Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullaha leallekum turhamun. Sadakallahul azim. Yüce Rabbimiz Hucurat Suresi 10. ayeti celilesinde şöyle buyuruyor. Müminler ancak kardeştirler. Şu halde iki kardeşinizin arasını düzeltin ve Allah'tan korkun ki merhamet olunasınız. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Vellezî nefsü Muhammedin biyedihi lâ yu'minu ahadukum hattâ yuhibbe li ahihi mâ yuhibbu li nefsihi minel hayr. Sadaka Resulullah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Muhammed'in canı elinde olan Allah'a yemin ederim ki bir kişi hayır namına kendisi için istediğini mümin kardeşi için istemedikçe kamil derecede iman etmiş olmaz.